Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil Kerem. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, uzun bir süreden beri video atmıyordum. Ara verdim. Ee, bugün yanımda kuzenim Celil.
Merhaba arkadaşlar, ben Spike'da oynuyorum.
Ee, arkadaşım, babamın yakın arkadaşının oğlu Yağız.
Merhaba arkadaşlar, ben de Leon hesabından oynuyorum.
Bu arada arkadaşlar Yağız'ın bir TikTok hesabı var. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum.
Yagiz Pehlivan bir.
Evet. Ve ben gene buradayım ya. Ben bugün çok balsız mıyım neyim anlamadım. Yağız öldürürsün ama.
Yagiz bana pas atsaydın.
Öldürecektim.
Aa, bana pas attı adam.
O uçtum.
Vallahi sağ ol.
Uçtum. Uçtum ve geberdim.
Gol oldu arkadaşlar.
Öldüm. Havada öldüm. Nasıl oldu?
Nasıl oldu ben de merak ettim.
Bana bir şey nasıl mümkün? Bana bir şey.
Yağız bu gol sende. Vur.
At onu, at onu.
Evet, bu golü Yağız'cığım attı.
Yes.
<laughs>
Arkadaşlar bu map'te e, Edgar alırsanız yani bayağı iyi kupa kasarsınız çünkü e, zıplayabildiği için her yöne topu vurup sonra ulti atıp oradan e, gol atabilirsiniz.
Aynen.
Bilmem anlatabildim mi?
Bu arada Celil'in anlatımı çok güzeldir. Ee, şey ben şimdi şu takımda maç yap görevini de bitirip şuradan doksanını da alıp <laughs> üç tane kutu biriktireceğim.
üç tane
Ben de gazlı bölgeyi aldım.
Hesaplaşma.
gözüm. Ben Poco alacağım arkadaşlar.
Bir şey mi alsam acaba?
Tamam sen e, Rosa kal.
Rosa kal aynen. Böyle iyiyiz. Lu. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Pass aldım. Ee, Celil'de de Brawl Pass var. Hayır bu olmaz ama bu haksızlık, bu adaletsizlik, bu nasıl bir şey ya? Don sen.
Bana at, bana at.
Öldürdüm ben.
Bana at, bana at. Ay Celil at, Celil at. Ultiyle vurma, ultiyle vurma.
Geldi. Direkt vurdum.
Çak. Ama bu adalet değil ya.
Abo. Yağız'a kadar iyileştirebiliyorum Halil yeri. Yağız'a kadar iyileştirebiliyorum.
Ya Yağız'a kadar da bana Rosa geldi. Hayır.
Oy.
Hadi be.
Arkadaşlar çok fena gol yedik. Ay groşi.
Yani Lou karşısına nasıl Rosa gelebiliyor anlamadım. Oyunun adaleti bu mu?
Ad
Supercell. Seni kınıyorum.
Adaletin bu mu B S?
O tarafta adamcı olacak mı? O tarafa.
Bakayım.
Merdim herifi.
Aa, karşımda da.
Öldür öldür öldür.
Halil Kerem. E, ya ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Geldin işte.
Oğlum o adam oradan gol atacak. Aa bana geldi.
Kim bilir? Belki atamaz.
Oğlum o adam oradan gol atacak. Aa, atamadı lan. Kazma bunu.
Vur, vur artık. Vur artık.
Geri gel top. Top.
Vallahi kazmalar.
Top. Top. Gel bana gel. Gel oğlum. Oğlum top bana gelmiyor.
<laughs>
<laughs> Top bug'ı girdi arkadaşlar.
Top, evet.
Haberiniz olsun.
Top.
İyileş lan.
Top, top bug'ı.
İyileş lan.
Aa, top, top bizim kaleye gidiyor.
Gitmiyor. Aa,
Aa,
Bana
yüz,
gel,
geldi.
yüz.
gel, gel, gel. Bana gel, bana gel.
Bu golü atmam lazım.
Size attım topu.
Ya sen nasıl bir noobsun, nasıl bir pro değilsin? Allah'ım at bana artık.
Öldüreceğim bunları ben.
on altı bin kupa almak kolay mı sandın?
Siz merak etmeyin.
Evet. Sen şu yaptığın hareketlere bakılırsa kolay zannettim yani şu an.
Speak.
Speak. O ne ya? Speak.
Speak.
Spike.
Spike. Speak.
Evet, güzel kazandık.
Güzel kazan.
Güzel money money'ler geldi.
Money money. O. Arkadaşlar bu arada Yağız kutu açıyor şu an. Ondan e, böyle hiçbir şey yapmıyoruz.
Evet.
Ve bakalım ne çıkacak.
Ve bir şey çıkmadı.
Evet bence de. Aa.
Ve Yağız on taş aldı. Ve Celil'in telefonu kapandı.
Evet. Hayır kapanmadı, geldim. Evet.
Hazırım.
Evet arkadaşlar, sürekli savaş topu oynuyoruz çünkü nedeni yok. Bu harita çok güzel.
Kolay. Ve kolay.
Ya Darryl geldi bu sefer de. Abi bu ne ya?
Adaletin bu mu be?
Supercell. Adaletin bu mu Supercell? Buradan Supercell yapımcılarına sesleniyor oraya. Adaletin bu mu Supercell?
Gol mü gol?
Bir Lu'nun karşısına Darryl mi çıkartıyorsun? Neyse. Allah'tan aldım da şu an alamadım. Sen anca boşa çabala.
Leon al, al o topu.
Adamı alırsam alırım.
Anam!
Al o adamı.
Anam!
Al o adamı.
Kendi kalesine.
Oh.
Adam kendi kalesi.
Oğlum top orada kaldı.
Top bug'a girdi. <laughs> İşte bug'a girdi işte.
Baga girmedi, orada kaldı direkt.
Top orada kaldı.
Evet. <laughs>
<laughs> E ne olacak şimdi?
E maçı biz kazandık.
Aynen.
Aa kazanamadık. Çabuk birinin duvara kırması lazım.
Gol!
E ben bende kırıcı özellik yok, kusura bakmayın.
Bende de yok.
Hayır, gidiyorlar.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Ya Dynamike sen nasıl bir şeysin ya?
Keşke atıcı alsaydım ya.
Aynen. Diğer maç birisi atıcı alıyor.
Bir dakika. Ben Dynamike alacağım.
Ben alamadığıma göre.
Ben de atıcı alacağım.
Sende atıcı yok.
Sen atıcı yok.
Ver bana.
Al o golü. Ay al o golü dedim. At o golü.
Var.
Ne var?
Şeyli yok mu?
Şöyle atıcı mı?
Şeri atıcı yok. <laughs> Oğlum gol yedik yine, haberiniz yok mu?
Allah'ım yarabbim.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Ben Dynamike alacağım arkadaşlar.
Sıkıntı yok.
Bunun başka bir anlamı yok.
Attılar abi ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok ya. Ve bu arada bana bana evet bana bana üç tane gelmedi. Niye?
Neyse bir maç daha yapalım gelir.
Boş ver. İki taneyi açıyoruz şu an.
Kutu açıyor şu an, büyük kutu. İki tane.
Bismillah dedik. Yıldız gücü Sandy'ye ve Lou'ya bekliyoruz.
Bas.
Bastık.
Basalım. yüz elli dört.
yüz elli dört yazdı. Yok artık. Yok artık.
Bunu da ben açmak istiyorum.
Bunu da Celil açıyor. Diğer kutuyu da Yağız'a söz veriyorum. elli üç yazdı ve
elli üç. Ve en azından iki yüz artı geldi. <laughs>
evet. Şimdi ne oynuyoruz? Bence e, ücretsiz yani bunu oynayalım.
Ben ben Poco alacağım.
Aa dur, ya Yağız'a şey yaptıralım.
Ne yapacağım?
Bak. Beleş para geliyor.
Ee, böyle şey ne o? Jeton geliyor yazı şu an.
Aynen.
Neyse devam edelim.
Ay bu, bu savaşta bu değil. Bunu devam edelim.
Evet.
Bir atıcı alsın.
Ben, ben bunu aldım Shelly.
Ben ben Poco'da görevim var.
Sen hani atıcı alıyordun?
Olmaz. Ve
Atıcı değil, satıcı. Allah'ım ben Poco'ya yardım ediyorum şu an.
E manyak çıktı hemen beni öldürdü.
aa,
Şu an biz öldük.
bittik.
Bıttık.
Ya sen Shelly'sin. Ultinle duvarı kırman lazım Yağız ya.
Evet.
E bu Spike beni öldürüyor.
Shelly'nin ultisi bir yandan da buna geliyor. Ölme. Bu kadar basit yani.
Ölme. Uyma. Ana Spike
Kır şu duvarı, kır şu duvarı, kır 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 duvarı kır, duvarı kır. Du Geç oradan.
Kırdım.
öldü.
Öldü yani. Bu mu? Bu mu yağı? Bu mu? Yağı.
Hayır.
Yagiz değil.
Yagisin. <laughs> Yagisin sen. Sen bir yagisin.
Vuracaklar.
What the?
Oğlum ya bu ne ya?
Arkadaşlar bu haritayı değiştireceğiz.
Ki evet.
Alperen.
Yağız mükemmel okumasıyla
Bir ismi daha oku.
Alperen Pro'ymuş.
ben şu an Brock olacağım. Brock.
Arkadaşlar ben yine Poco'yum.
Ve bu ödül avı haritasını aldım. Ana Enes geldi. Enes gel, video çekiyoruz.
Video mu?
Evet. Küçük starımız Enes ve Yağız'ın kardeşi Kıvanç. Kıvanç sen de gel. Bak video çekiyoruz.
Evet kardeşlerimiz doldu şu an.
Evet. Kardeşlerimiz zaten vardı. Ana mükemmel.
Arkadaşlar.
Artık birisi vurabilir mi?
Birisi bana vurabilir mi?
<laughs>
Birisi sana niye vursun Enes?
Çünkü benim çişim geldi de bir.
Aynen Enes. <laughs>
Ben sana vururum Enes.
Tövbe estağfurullah, vurmayın birbirinize.
Enes'in çişi geldi arkadaşlar, o yüzden gitti.
Evet.
Bu acı gerçeği söylemem lazımdı.
Evet, çok acı. Şu an Kıvanç da gitar çalıyor.
Ben öyle öyle acımı yaşıyorum ya.
Evet, Yağız ölüp doğuyor.
Ne yapayım? Ölüp doğuyor.
Ölümsüz.
Ve Halil Kerem
Vay.
Sinirliyim şu an.
Dynamite'ın şeyini oynuyor.
Beni öldürüp öldürüp duruyorlar. Dynamite'a da sinir oldum. Birazdan ona da küfür.
Ecenaz gibi davranma.
Ecenaz uçar.
Evet. Bu arada Enes Batur ve Ecenaz'ın kanalını takip etmeyin arkadaşlar.
Ecina.
Çok çok kötüler. Küfür ediyorlar.
Bence de.
O yüzden yani küçük yaşta olanlar takip etmiyor.
Ya bence de diyor, kendisi takip ediyor.
Cemre Solmaz'ı takip edin Cemre.
O da bence çok kötü. Onu da takip etmeyin arkadaşlar. Bu Yağız'ın verdiği hiçbir kanalı takip etmeyin.
Yağız yasaklı bir insan artık.
Evet.
O zaman ne yapayım? Sese geli takip edin ya.
Sesi gel.
Sese gel. Onu ben de öneririm, evet.
Güzel videoları var.
Pes, pes seviyorsanız, Celil gibi değilseniz Sese Gel'i takip edebilirsiniz.
Evet. Ben de izliyorum onu G T A beş için.
Ama sadece G T A beş için.
Ve Among Us için.
Hayatta G T A beş ve Among Us yok sadece.
Şarkı çalıyorum.
Among Us.
Among Us.
Ben onu oraya sıkıştırdım.
Arkadaşlar belki de Among Us videoları da gelebilir. Bunu buradan söyleyelim yani.
Evet. Bu arada benim e, bir tane daha yakın arkadaşım var. Ahmet Eren. E, onunla da videolar gelebilir. Ve on bir düşman yok et. Arkadaşlar on bir tane.
Arkadaşlar Arkadaşlar şu an e, ben şu an
Harita testi tamamlandı diyor. Beğendim mi ben?
Ben
kutu açıyorum.
Bence ben beğendim. Çok güzeldi.
tamam. Yağız aç bakalım kutunu.
Kutum. Ha.
Ben de Yağız kutusunu açıyor ve bastı ve kırk altı yazdı. Ama maalesef bir şey çıkmadı. Çok acılıyız arkadaşlar.
Çok acılı.
Ödül avı yapmayalım ya ben.
Adet, adeta bir çiğ köfte gibi.
Ödül avı yapalım, ödül avı. Evet.
Ama acılı.
Canımı niye çiğ köfteye çektiriyorsun?
Ne bileyim.
Canımı niye çiğ köfte çektiriyorsun?
Çiğ köfte sevenler çiğ köfte yesin.
Arkadaşlar e, size bir spoiler vereyim.
Çiğ köfte yemek sağlığa çok yararlı. Ama tabii ki de e, el yapımı çiğ köfteler. Benim annem neredeyse her ay yapar. Ve çok güzel de olur.
Arkadaşlar ben e, şey alacağım. Dynamike alacağım. Hayallerimizi gerçekleştiriyoruz.
Aman aman. Şuradan bir acılı türkü patlatayım mı?
Hayır.
Ve Celil Bellboy Mike alıyor. Anam bu neydi kız?
Bu ne?
Ana Delboy Mike burada ne işe yarar?
Bayağı işe yarar yani.
Aynen. İşte o yüzden ne işe yarar dedim ya. Aha, tek roketim nasıl kırdı orayı öyle? Bu arada arkadaşlar Yağız'ın mükemmel şeyleri var.
Beatbox.
Neylerim? Beatbox'ları var. Yağız bize bir tane beatbox yapar mısın? Şöyle en güzelinden.
Dur olmadı bu.
Boom. Vay, en sonunda fermuar sesini eklemeyi de unutmadı. Koçum benim.
Keşke bakın bu haritaya El Primo alıp Dynamike ve El Primo'yu yani El Primo e, <laughs>
El Primo alıp girebilirsiniz, evet.
evet e, bug yani bug var bu haritada, yani bug yapılabilir. E, şöyle bir yarık açıp sonra e, El Primo'nun suplex desteğiyle onu o düşmanları oraya atabiliriz. Yani.
Aha bak ben şu anda mesela e, kendi bir tane roketimle açtım. Bu ya, bu şeye geldim.
Oha.
Vay, Rosa'nın önünde doğdum. Rosa baby.
Ben de
Evet, Enes gene geldi. Saçma sapan şeylerle. Saçma. Allah Allah, Bırlay. Bırlay beni öldürme Bırlay. Ana yüz bir canlı kaldım.
Bray. Mario, Mario'yu kestik.
Evet.
Evet, Super Mario artık yok.
Gelme buraya be.
Yağız kaç. Yağız kaç. Şu Rosa'yı öldürün.
Şimdi bakayım ben sana bakayım.
Enes yapma. Yapma. Sinirimi bozma.
Çıldırdım artık, herkese bomba atıyorum.
Ve ve nasıl kaybederiz?
Neyse ki bu yarışmaya katılan harita olduğu için bir şey olmadı.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kupam on altı bin altı yüz doksan dokuz. Bir yedi yüz alamadı.
Evet.
Yazık bana.
E, bu Yağız'ın hesabı kırk kupa. Bu da Celil'in hesabı on altı bin altı yüz doksan dokuz kupa. Benim hesabımda beş bin iki yüz dört kupa. Ee, teşekkür ederiz arkadaşlar bizimle olduğunuzdan dolayı hem Celil'e hem Yağız'a. Bir videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.
Görüşürüz.